Tatili yuvanızın konfor ve rahatlığında yaşamak, yorgunluk ve stresinizden arınmak için önce Arsuz'u, sonra da Arsuz'un bir incisi Erdinç Otel'i tercih etmeniz yeterli. Tatil için kalacak bir otelden fazlasını arayanlar için Erdinç Otel. Türkiye'nin en bakir denizi, sahil şeridi, ormanları ve doğasıyla Arsuz'un güzelliği dillere destan. Yeşilin ve mavinin her tonunun birbirine sarılmış iki sevgili gibi yansıyan büyüsü aklını başından alır herkesin. Yeni ilçe olan Arsuz'la ilgili herkesin hayali vardı. O hayallerden birisi de Arsuz'un önce Türkiye'de sonra da dünya ülkeleri arasında turizm pastasından en iyi payı alan yerlerden birisi olmasıydı. İskenderun'dan kaleye kadar uzanan 85 kilometre uzunluğunda eşsiz bir sahil bandı, ışıl ışıl geceleri, balık başta olmak üzere eşsiz yemekleriyle Arsuz bir başka. Arsuz'u bir sevda, bir aşk olarak gören herkes, gün doğumundan gün batımına kadar her anı yaşamak için yüzlerce kilometre uzaklardan geliyor. Bir başka batar güneş Arsuz'da. Güneşin kızıllığının masmavi denizi kapladığı o birkaç dakika ise doyumsuz bir aşkla yaşanır. Bu hayalleri gerçekleştirecek bir de girişimci ruhu, memleketine tutkuyla bağlı güçlü yürekler gerekiyordu. İşte tam da o anda Arsuz'u bir cazibe merkezi haline getirecek yatırımları yapacak birileri lazımdı. Arsuz'da uzun yıllar öncesinden yatırımlarıyla adından söz ettiren iş adamı Münir Tultak, ilkeli, çalışkan ve dürüst kişiliğiyle Arsuzluların hayallerini gerçeğe dönüştürenlerden oldu. Tatili yuvanızın konfor ve rahatlığında yaşamak, yorgunluk ve stresinizden arınmak için önce Arsuz'u, sonra da Arsuz'un birincisi Erdinç Otel'i tercih etmeniz yeterli. Odalarındaki konfor, çocuk ve büyük yüzme havuzunun serinliği, kır bahçesinde doyumsuz canlı müzik keyfi, yuvalarınızdaki sıcaklığı aratmıyor.
Personelin ilgisi, huzurlu ve mutlu bir tatil isteyenlerin Erdinç Otel'i tercih etmesi yeterli. Ailece yaptığınız Arsuz tatilinin ardından çocuklarınızla evinize dönerken zorlanacağınız bir tatil fırsatı için Erdinç Otel'in sıcak yaz havalarındaki konforunu, huzur veren serinliğini yaşamak gerekiyor. Yatırım yaptığı çeşitli alanlarda Arsuz'a gelen yerli ve yabancı turistlere en kaliteli hizmeti vermek çabasında olan Münir Tultak, Erdinç Otel'le büyük takdir toplarken Arsuz'un ilk spor merkezi Erdinç Spor Center'da da tatilcilere ve bölge halkına hizmet ediyor. 20 adet 1+1 ve 10 adet de suite odası bulunan Erdinç Otel'de büyük ve küçük yüzme havuzu ile restoran da bulunuyor. Erdinç Otel'in bahçesinde hizmet veren kafe bar ise canlı müziğin doyumsuz tadına ulaşmak isteyenler için ideal bir mekan olarak tasarlanmış durumda. Cesur yatırımlarıyla büyük takdir toplayan Erdinç Otel'in işletmecisi Münir Tultak'ın çalışkanlığını, misafirperverliğini ise otelin hemen her köşesinde hissetmek mümkün. Otelin müdüriyet ofisinde oturmak yerine müşterileriyle bizzat ilgilenmeyi tercih eden Münir Tultak'ın bu yaklaşımı ise tüm müşterilerin takdirini topluyor. Gerçek bir aile oteli olarak hizmet veren Erdinç Otel, Arsuz'un muhteşem doğasını da yaşamak için ideal bir mekan. Teraslarında yemyeşil bir doğa ile masmavi denizi izlemek için ise Erdinç Otel'i tercih etmek yeterli.